Merhabalar arkadaşlar, Ehliyet Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hülya Hocam'la birlikte ilk yardım dersini işleyeceğiz. Çok kısa bir bilgilendirme yapıp sonra sizi Hülya Hocam'la baş başa bırakacağım. Bildiğiniz gibi kanalımızda ehliyet sınavlarında çıkmış soruları paylaşıyoruz. Paylaşmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Bu süreçten sonra ehliyet kursunda aldığınız tüm dersleri daha detaylı bir şekilde Hülya Hocam size anlatacak. Trafik ve çevre bilgisi dersinden başladık. Hepsini yayınladık arkadaşlar. Mutlaka onları da izleyin. Bu videonun açıklama kısmına bırakacağım. İlk yardım dersinin de tüm bölümlerini yine bu videonun açıklama kısmında göreceksiniz. Mutlaka hepsini dikkatlice dinleyin. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ehliyet Eğitimi ve Hülya Hoca'nın Instagram'ı zaten ekranda da görünüyor. Bu videonun açıklama kısmına da bırakacağım yine. Lütfen aklınıza takılan her şeyi ama her şeyi bize yorumlarda sorun arkadaşlar. Olabildiğince hızlı cevap vermeye çalışıyoruz. Hiçbir yorumu cevapsız bırakmıyoruz. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer hazırsanız sizi Hülya Hocam'la ilk yardım dersinde baş başa bırakıyorum. İyi dersler diliyorum.
Evet, nerede kaldık? Sara krizi, epilepsiyi anlattım ben size. Şimdiki konumuz kan şekeri düşüklüğü. Peki, kan şekeri düşüklüğünde neyi soruyor ee, ve kimle ilgilenmenizi istiyor? Bu noktada şöyle cevaplarımız var. Ee, tabii ki yetişkin sağlıklı kişilerin kan şekeri, rutin kan şekerini falan sormuyor. Diyabetli hastaların kan şekeriyle ilgileniyor. E, diyabet nedir? Şeker hastalığına yakalanmış kişilerdir. E, bunlar, e, bu tarz e, hastalıklar vücutta glikoz eksildiği zaman oluşur. Neler yapmanız gerekiyor kan şekeri düşüklüğünde diyabetli hastalara? Sınavın sorduğu asıl soru bu. E, yapmanız gereken bir bardak şekerli su ya da bir tane kesme şeker vermektir. Bir bardak şekerli su ya da bir tane kesme şeker vermektir. Peki neden e, böyle bir şey yapıyoruz? Sebebi e, bir an önce kana karışacak bu şeker ve kişinin toparlanmasını sağlayacak. Peki e, farklı olursa, veremezseniz, ulaşamazsa ne olur? Sırasıyla önce felç, koma ya da ölümle sonuçlanabilir. E, diyabetli hastaların bu noktada çok dikkat etmesi gereken bir konu. Bir tane kesme şeker ya da bir bardak şekerli su hayat kurtarır arkadaşlar. Peki belirtileri nelerdir? Sınavda çıkar: korku, soğuk ter, hızlı nabız, aniden acıkma, yorgunluk, bulantı, bilinç kaybı, titreme. En büyük özelliklerden bir tanesi titreme zaten, titreme oluyor. Peki bunu işe işlediysek devam edelim. Kalp spazmı, kalp krizi e, nedir? Arasındaki farklılıklar nelerdir? Peki Şimdi ikisinin de ortak özelliği var. Fark ettiyseniz tabloda ikisi de şöyle anlatılıyor. Göğüs ortasından başlayan bir ağrı oluyor. Sol omuza doğru bu ağrı devam ediyor. Kürek kemiği ve çeneye vuran bir ağrı rotasyonu söz konusu oluyor. Nedir? Göğüs ortasında başlıyor. Sol omuz, kürek kemiği ve çeneye vuran bir ağrı söz konusu oluyor. Nefes alıp vermekle ağrının şiddeti değişmiyor. Nefes alıp vermekle ağrının şiddeti değişmiyor. Eğer kalp spazmı ise bu yarı oturur pozisyonda dinlenerek geçiyor. Ama kalp spazmı değil, kişi şanssız ise bu kalp krizidir. Çünkü dinlenmekle geçmiyor. Ee, nefes alıp vermekle yine ağrının şiddeti değişmiyor. Peki yarı oturur pozisyon, işte sandalyeye geriye doğru yaslandığınızda buna biz yarı oturur pozisyon deriz ya da sırtını duvara yasladığınızda kişiyi yine yarı oturur pozisyon haline gelebiliyor kişi. Burada da gördüğünüz gibi resimlerde yarı oturur pozisyon diyoruz biz buna. Peki diyelim kişi kalp krizi geçiriyor. İlk yardımcı olarak ne yapmanız gerekir? Evet, geriye doğru yaslandı. Onu sıkan kıyafetleri gevşetmemiz gerekiyor. Temiz hava almasını sağlamamız gerekiyor. Kalp krizi geçiren kişiye daha önce bilinen bir kalp rahatsızlığı var mıydı yok mu diye soru sormamız gerekiyor. Eğer varsa, bilinen bir rahatsızlığını biliyorsa zaten yanında bir dil altı taşır. Hemen o haptan verseniz hayat kurtarırsınız. Ama yanında dil altı hap yok. Daha önce hiç başına gelmemiş. İlk defa denk geliyor. Ee, bu tarz vakalarda da yapmanız gereken en acil şey yüz on ikiyi çağırmanız, yüz on iki ile göndermeniz. Ya işte tıp merkezi şurada elli metre kadar, hadi yürütelim seni götürelim gibi şeyler lütfen yapmayın. Kalp krizlerinde parmağını dahi oynatsanız kalbi daha fazla yoracaksınız. Bu da krizin şiddetinin artmasına sebep olur. Peki, evet, kalp kriziyle kalp spazmı işlendiyse gelelim kanamalara. Kanama nedir? Kanama çeşitleri nelerdir? Damarların çeşitleri nelerdir? Dış kanamalarda yapılan uygulama nedir? Evet, bunlar sınavın başlıca soru kalıpları. Peki kanama, kalp damar sistemi bütünlüğünün bozulması sonucu kanın damar dışına çıkmasına bizler kanama diyoruz. Peki kanama çeşitleri nedir? Dış kanama, iç kanama, doğal deliklerden oluşan kanamalar. Üç çeşit kanama vardı. Peki dış kanama nedir? Vücut dışına akan gözle gördüğümüz kanamalar. Diyelim burada bir kesim var. Gözle gördüğüm kanama. İç kanama vücut boşluklarına akar arkadaşlar. Doğal deliklerden olan kanama da göz, burun, ağız, kulak, kulak ve üreme organlarımızdan gelen kanamalar da doğal deliklerden oluşan kanamalardır. Peki gelelim damarlara. Üç çeşit damarımız vardır. Atar damar, toplar damar, kılcal damar.
Peki atar damar nedir? Arkadaşlar atar damar bizim şah damarımız, can damarımız. Atarlı giderli. Mesela adını nereden almış? Kesik kesik fışkırarak akması bunun en büyük özelliğidir. Sınavlarda zaten özelliklerini soruyor. Sadece şekli yeterli. Kesik kesik ve fışkırarak olması sınavda size verilen soruydu. Toplar damara gelince koyu renkli olması sizi cevaba götürecektir. Ee, kılcal damar kanamaları da sızıntı şeklinde olur. Durdurulabilmesi en kolay damar da kılcal damar kanamasıdır. Peki dış kanamada ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Dış kanamada yapılan uygulamalar. Evet, şimdi iki tane bez var. Şimdi diyelim burada benim bir kesim var. Buraya bir tane bez koydum. Bastırdım, durmadı. İkinci bir bezi koydum. Sargı beziyle elimde bir bulmuş olduğum bir bezle sardım. Düğümü e, kesi olan bölgeye atmam gerekiyor arkadaşlar. Düğümü kesi olan bölgeye atmam gerekiyor. Yani sırtına koymamam gerekiyor. Hangi bölgeden kesim varsa düğüm oraya atılacak. Sonra ne yapılacak? İşlem bitti mi? Bitmedi. Kalp seviyesinin üzerinde tutacağız ve bir üst noktadan bası uygulamamız gerekiyor. Sıktırmamız gerekiyor ki o kan durmasını bir an önce şey yapalım, yavaşlatalım. Ee, onun dışında dış kanamada yapılan uygulama böyleydi. İki bez, bir sargı bezi. Kalp seviyesinin üzerinde tutup bası noktasına baskı yapmaktı. Peki benim burada bahsettiğim bir bası noktaları kısmı var. Sınavında sorduğu sorulardan bir tanesi budur. Bası noktası sıralaması. Diyelim ki sizin kanamanız bacak kısmında. Bacakta kanamanız varsa nereye? Kasa bası uygulamanız gerekiyor. Kasıkta bir kanamanız varsa kolun üst bölümüne. Bakın oradaki sıralama çok önemli. Kolun üst bölümüne. Peki kolun üst bölümünde bir kanaman varsa koltuk altına, koltuk altında bir kanaman varsa köprücük kemiği üzerine, köprücük kemiği üzerinde bir kanaman varsa boyun bölgesine diye bu sıralama sınav için çok ama çok önemli. Şimdi sınav şöyle bir soru soruyor. Yüzünde diyor bir kanama var diyor. En yakın hangi bölgeye bası uygularsın diyor. Direkt basıyı soruyor. Size soru olarak bası noktasını soruyor. Evet, yüzünde kanama varsa en yakın hangi bölgeye yaparım? Yaparım. Evet, boyun bölgesine bası uygularım arkadaşlar. Bu da çok önemli detaylardan bir tanesi. Devam edelim. onuncu sayfa. Geldik burun kanamasına. Arkadaşlar, burun kanamasında ilk yardım nasıldır? Aslında ilk yardımın nasıl olduğuna takılmıyor sınav. Diyor ki pozisyon ne olur? Aslında burun kanamasındaki pozisyona takmış durumda.
Evet, burun kanatlarına iki parmağımla hafif bir baskı uygulayarak beş dakika süreyle hafif öne eğiş, hafif öne oturuş pozisyonlarıyla, hafif öne eğiş, hafif öne oturuş pozisyonuyla beş dakika burun kanatlarını sıktığımızda zaten bir kılcal damar kanamasıydı. beş dakika sonra durur. Peki pamuk koydum mu? Herhangi bir peçete, mendil koydum mu? Koymadım. Başımı geriye yasladım mı? Yaslamadım. Lütfen yanlış cevapları vermeyin sınavda. Peki gelelim bir sonraki konumuza. Turnike nedir? Turnike hangi durumlarda kimlere uygulanır? Şimdi turnikenin diğer bir adı boğucu sargı. Boğucu sargının diğer bir adı kördüğüm. Hepimizin bildiği kördüğüm. Peki turnike ne zaman yapılır? Ne zaman başvurulur turnikeye? Kanama durmadığında. Kişi kan kanamasından artık ölecekse son işlem nedir? Turnike. Peki turnike tek kemikli bölgelere yapılır. Bir. İp, tel gibi kesici malzemeler kullanılmaz çünkü siz bu zaman o zaman dokuları mahvedeceksiniz tel falan kullandığınızda. O yüzden bir sargı bezi de olabilir. sekiz on santim uzunluğunda bir sargı bezi de olabilir. Evet, tek kemikli bölgelere yapılıyordu. Çünkü çift kemikli yerlere yaparsanız kör düğümü iki kemiği kırar. Oradaki kemik e, iç kanamaya sebep verir falan filan devam eder. Bu iş uzar gider iç kanamaya doğru. O yüzden de tek kemikli yerlere yapacaksınız. Bir sargı beziyle yapacaksınız. Kör düğümü yapacaksınız. Elime bir bez aldım. Başladım, burayı sıktırdım iyice. Bir çubuk yardımıyla da daha da sıktırmasına sebep verdim. Bu şekilde döndürdüm, döndürdüm. Ve buranın üzerine saat yazmam gerekiyor. Şimdi ben buraya kör düğüm yaptım. Buraya bir saat yazmam gerekiyor. Neden? on beş yirmi dakikada bir. Bu kör düğüm gevşetilmezse, birkaç saniye gevşetilmezse kişi bu sefer kangrenden ölür. O yüzden de sizin buraya saat yazmanız gerekiyor. Yazdınız saat on iki. on ikide yaptım. Turnikenin üzeri asla örtülmez. Bu ikinci önemli bir şey. Saati yazdım. Baktım on beş dakika geçiyor. Hemen açtım. Birkaç saniye beklettim. Sonra tekrar kör düğümü yaptım. Tekrar turnikemi yaptım. Bu sefer yazdım saatime. on iki on beş. Altına da T harfi ya da turnike yazdım. Çünkü ilk yardım e, için iletişim çok hızlı ve önemli olmalı. Diyelim burada bir e, uçak işte kazası oldu. Birçok insan farklı farklı yerlerde uzuv kopması olanlar var. Parça kopması arkadaşlar.
İşte çok kan kaybedenler var. Bunları kurtarmak gerekiyor. Kimlere turnike yazıldıysa, yapıldıysa alnına bakıyorum. İşte ona yapılmış, ona yapılmış. Hemen dakikalarına bakmam gerekiyor. Çünkü kangrenden de kaybetmek istemiyoruz. Bu da ilk yardımda bir iletişim şeklidir. O yüzden birçok insana hızlı bir şekilde bu işlemler e, gerçekleştirilir. İşte turnike de budur arkadaşlar. Birden fazla sayıda hasta varsa, bir hastayı bir yerden bir yere kaldıramıyorsam, uzuv yani parça kopması varsa, kanamayı artık durduramıyorsam ben turnike uyguluyorum. Peki nokta. Devam edelim. Yara nedir? Yara çeşitleri nelerdir? Sınavda bu yara bize nasıl sorulur? Önemli olan noktalar buralar. Travma sonucu doku bütünlüğünün bozulmasına biz yara diyoruz. Yara kaç çeşittir? Altı çeşit. Evet, delikli yara, kesici yara, ezikli yara, parçalı yara, kirli yara. Evet, bunların özellikleri. En sık neyi sorar? Ezikli yarayı. Taş, yumruk, sopa, yüksekten düşme gibi darbeler sonucunda oluşan yaraya ne denir? Bakın bir taşı aldınız, birinin yüzüne vurdunuz. Ya da yüksekten düştünüz, bir darbe aldınız. Ne oluyor orası? Eziliyor. Biz buraya ezikli yara diyoruz. Peki delici yara ne olurdu? Uzun sivri aletlerle, şiş gibi, örnek vereyim, şiş gibi bir alet, evet, delici yaraya sebep olur. Peki kesici yaralar nelerdir? Cam, bıçak, çakı gibi aletlerle oluşan yaralardır. Parçalı yarada, hani parçalı artık dokular parça parça halinde, dokular üzerinde çekme etkisi yaratan yaralardır. Kirli yaralar da artık kirli, enfekte olmuş yaralardır. Üzerinde toz, pislik ve benzeri şeyler yapışmıştır. Peki geldik delici karın yaralanması, delici göğüs yaralanması, kafatası ve omurga yaralanması. Bunlarda ne yapılır? Hangi pozisyonlar verilir? Sınav burada pozisyonu da çok soruyor arkadaşlar. Boşuna vermedim buraya. Hatta delici göğüs yaralanması artık iki şekilde karşınıza geliyor. İki şeklinde söyleyeceğim şimdi size. Şimdi diyelim bu bir bıçak. Göğsüme saplanmış. Ne yapmak gerekiyor? Arkadaşlar önce burayı daha da derinleştirmesin diye sabit tutuyoruz şöyle. Bir başörtüyü herhangi bir şeyle burayı sabit tutuyoruz. Sıktırıyoruz. Onun dışında yine sandalyeye bir yere oturtturuyorlar beni. Ve bu şekilde geriye doğru yaslandığımda bu pozisyonun adı yarı oturur pozisyon. Geriye doğru yaslandığımda bir şey yapılmıyor. Etrafına sadece bir parça seriliyor. Biz buna yarı oturur pozisyon delici göğüs yaralanmasında diyoruz. Ama bilincim açıksa, bilincim kapalıysa, bilincim yoksa siz beni oturtturabilir misiniz? Az önce komada bayılmada söylemiştim. Kişi kendinde değil, uyaranlara cevap vermiyor. O zaman delici göğüs yaralanması var ama bilinci yerinde değilse vereceğiniz pozisyon sırt üstü pozisyondur sevgili arkadaşlar. Peki Geldik delici karın yaralanmasına. Karına batan bir cisim var. Aynı mantık, yine etrafını sarabiliyoruz sabit tutmak için. Vereceğiniz pozisyon sırt üstü pozisyon. Ayaklarını da doksan derece açıyla karnına doğru çekiyorsunuz. Evet, ayaklarını da doksan derece açıyla karnına doğru çekiyorsunuz. Bu da delici karın yaralanması. Gelelim kafatası omurga yaralanmasına, travmalarına. Şimdi ölümlerin yüzde doksan sekizi doksan beşi kafatası omurga yaralanmalarından kaynaklanır. Artık yapılabilecek bir şey yoktur. Kişiye dokunmazsınız. yüz on ikiyi ararsınız ve gelip alırlar. Sizlerin çok yapacağı bir şey yok bu konuda. Peki madem öyle, ne yapmak gerekiyor? Olay yeri güvenliyse, herhangi bir sıkıntı yoksa dokunmayıp yüz on ikiyi aradınız, cevap. Olay yeri güvenli değilse, altını o yüzden çizdim. Olay yeri güvenli değilse bir örtü, bir çarşaf yardımıyla bacaklarının altından geçirip sürükleme yöntemiyle daha güvenli bir yere getiririz. Tekrar söylüyorum. Olay yeri güvenliyse dokunmuyoruz. Olay yeri güvenli değilse bir örtü yardımıyla, sürükleme yöntemiyle daha güvenli bölgelere çekiyoruz. Buruna, kulağa, göze kaçan, batan herhangi bir cisim varsa ne çıkartıyoruz? Saplanmış olan cismi ne çıkartıyoruz ne de o noktayla o noktaya müdahale ediyoruz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yine yüz on ikiye başvuruyoruz. Onun dışında bağırsakları, organları dışarıya çıkmış bir vatandaş görürseniz asla organlarını, bağırsaklarını içine sokmaya çalışmıyorsunuz. Sınavda sorulan cevap bir temiz ıslak bir bezle üzerini örtüyorsunuz. Çünkü yapışmasın. O yüzden nemli bir bez derler, ıslak bir bez derler. Üzerini kapatırsınız. Bu şekilde de yüz on ikiyi ararsınız. Bunların da genelde geri dönüşleri yoktur arkadaşlar. O yüzden yapılacak bir şey de kalmamıştır. Yapmanız gereken yüz on ikiye başvurmaktır. Evet, buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı? Sormak istediğiniz bir şey var mı? Evet, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ben zaten konu, e, konuyu anlattıktan sonra özellikle belirtiyorum ki bu konu bu şekilde karşınıza gelecek, bu konu bu şekilde karşınıza gelecek. En azından konuyu dinlerken ya bu benim karşıma şimdi nasıl sorulur ve e, soruları kafanızda oluşmasın diye sizi bir rahatlatıyorum. Şimdi ilk yardım e, zor bir ders diye gözükür, e, söylenir motorla birlikte beraberinde. Ama dediğim gibi Ezber yaptırmak değil amacım, tamamen ilk yardımla ilgili bir bilinç oluşması lazım ki bu bilinç oluştuktan sonra sınavda sorular karşınıza geldiğinde e, çok rahat cevaplar vereceksiniz. Bizim için önemli olan o bilinci, o amacı oluşturmak. Evet, onun dışında şeyi söyleyelim size, kırık, çıkık ve burkulmadan bahsedeceğim. Sonra da dersi bitiriyorum arkadaşlar. Kırık nedir? Kırık, kemiğin anatomik bütünlüğünün bozulmasına kırık denir. Kemiğin anatomik bütünlüğünün bozulmasına biz kırık diyoruz. Kırık iki şekildedir. Açık kırık, kapalı kırık. Açık kırık, deri bütünlüğü bozulmuş, kırığı gözle gö- görebiliyoruz. Yani kemik dışarı çıkmış, deri bütünlüğünü aşmış. Peki kapalı kırık, deri bütünlüğü bozulmamış, kemik içeriden kırılmış. Peki kemikleri neden, kırıkları neden sabit tutmaya çalışırız? Neden özellikle sabit tutulsun, o şekilde hastaneye götürülsün diyoruz? Arkadaşlar, iki kitap olur yan yana. Ee, iki karton olur, iki çubuk olur, iki odun olur. Ne bulabiliyorsunuz? Çünkü ilk yardımcının amacı zaten olan imkanlarla bir şeyler yapmaya çalışmak. Sonra bir eşarpla bunu sarıp, genellikle annelerimizin sık kullandığı omuz bandajıyla beraber ne yaparız? Bağlarız ve kalp seviyesinin üzerinde tutarız. Neden kalp seviyesinin üstünde tutuyoruz? Morarmasın, yüzük ve benzeri varsa hemen çıkartılsın, morarma yapmasın diye biz böyle bu şekilde hastaneye götürürüz. Peki niye sabitliyoruz? Çünkü burada bir kırık, burada kemik kırıldı. Peki burada sadece kemik mi vardı? Hayır. Burada kas var, dokular var, sinirler var, değil mi? Her şey var, kaslar var. E siz kemiklerde söylemiştim bir cam kadar keskindir. Peki siz sürekli oynattığınızı düşünün bir kırığı. Ne olur? İçeride bir iç kanama söz konusu olabilir. Herhangi bir damarı bile kesebilir içinde. O yüzden basit bir kırık olur size iç kanama. O yüzden özellikle kırıklarda sabit tutmaya çok özen gösteririz. Daha sonra sardık, kalp seviyesinin üzerinde tuttuk. Aynı şey ayaklar için de geçerli. Ondan sonra aldık götürdük. Gelelim burkulmayla çıkığa. Yan yana anlatmak istiyorum çünkü çıkık ve burkulma eklemleri ilgilendiriyor, kemikleri değil artık. Eklem yüzeylerinin kalıcı olarak ayrılması çıkık, eklem yüzeylerinin geçici olarak ayrılması burkulma. Burkulma için e, acillere gitmenize gerek yok ya da yüz on iki meşgul etmenize gerek yok. Burkuldu, elastik bir bandaj sarın, Üzerine bir buz koyun. on beş yirmi dakika bilemediniz yarım saat sonra kendine gelir. Bunun için e, yapmanız gereken tek şey bu. Ama çıkık için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çıkan bir eklem asla kendiliğinden yerine oturmaz. Bunun için mutlaka hastaneye başvurmanız gerekiyor. Yani omzum çıktıysa asla kendiliğinden yerine oturmayacak. Onu e, bu bölgeden anlayan kişilerin görmesi, dokunması gerekiyor. Evet, eklem yüzeylerinin kalıcı olarak ayrılmasına da biz çıkık diyorduk. Peki özelliklerinde ne vardı? Hareket ile artan ağrı var. Sınav bir şeyi çok kullanıyor. Bu konularda diyor ki şıklarda hareket ile azalan ağrı. Ya arkadaşlar, kırığınız var, çıkığınız var. Nasıl hareket ettirdikçe azalan bir ağrı söz konusu olabilir? Evet, hareket ettirdikçe artan bir ağrı olur. Dipnot diye altına çizdim. Peki, şekil bozukluğu olur, hareket kaybı olur, şişlik ve kanama nedeniyle de morarma söz konusu olabilir, işlev kaybı olabilir. Evet, İlk yardımda bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Yarın ilk yardımı kaldığı yerden devam edeceğiz. O yüzden de dersi dinlemeye, derse katılmaya devam edin. Çünkü birebir anlattığımız uygulamalar, gösterdiğimiz uygulamalar çok ama çok önemli. İlk yardımın bir önemli noktası da sadece sınavdaki on üç tane soruyu geçmek değil, bir bilinç oluşsun ki dışarıda en azından yapılmaması gereken şeylerin yapılmaması gerektiğini bilmek, her bayılana işte kolonyayla, e, soğanla, sarımsakla gitmemek, kişinin e, alerjisi var mı, yok mu, vücudu reaksiyon gösterecek mi? Hiçbir bilgiye sahip olmadan ezbere bildiğimiz şeylerle yıllarca gitmemizin bir anlamı yok. Demek ki tıkandığımızda su getirmiyoruz ya da sırtımıza vurmuyoruz arkadaşlar. Bazı şeylerin eğitim aldıktan sonra birçok şeyin yanlış olduğunu bizler zaten öğreniyoruz. Bugün bu kadar vurgulamamın sebebi ilk yardımın çok önemli olmasıydı. Evet, ilk yardım hayat kurtarır arkadaşlar. Ee, bir lokma yerim, e, boğazıma takılır. Ee, sen bana müdahale etmezsen Heimlich manevrasıyla ben hemen ölebilirim. Ama canımız bu kadar ucuz değil. Ee, hayat, nefes almamız bizim için çok önemli. O yüzden hepimizin birbirine yardım etmesi için bazı eğitimleri almış olması gerekiyor. Sınavı geçersiniz, hepiniz geçeceksiniz. Ama dediğim gibi bazı şeyler sınavdan çok ama çok daha önemli. İlk yardımı bilmek hayat kurtarır. Ayaklarınıza sağlık, katıldığınız için teşekkürler.